Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar hani benim ikinci çektiğim video var ya, e, arkadaşlarımın bana verdiği paket videolarını. İşte ben onu yanlışlıkla editini e, şey yapmaya çalışıyordum ve o video arkadaşlar yanlışlıkla editlerini yanlış yaptığım için kesmişim bazı yerlerini. Yani o videoyu izlemeden geçseniz de olur. Şimdilik bir şey çekmeyeceğim ve size bir şey diyeceğim. Kaç, kaç zamandır çekmediğim videomun sebebi e, benim çok fazla o, e, sınava giriyorum ve EBA T V izliyorum. Canlı yayın da yaptığım için, e, izlediğim için işte canlı yayın. Ve okula gidiyorum. Bir dakika. Okula gittiğim için böyle e, böyle kaç gündür çekemedim. İşte kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.